Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Oğlak Burcu. İnşallah iyisinizdir efendim. Ben iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı alıyorum. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. 19 Ocak haftası için şu an karşınızdayım sevgili Oğlak Burcu. Aynı zamanda doğum gününüzü de kutluyorum. Güneş Oğlak Burcu'nda parlıyor. Parlıyorsunuz sevgili Oğlak. Evet, şu an bu videoya geldiyseniz asla tesadüf değil. Şu an gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve niyetinizi kalbinize bırakın efendim. İlişki, para, kariyer, konunuz neyse şu an, niyetiniz neyse, hangisi sizi buraya getirdiyse lütfen onu tutun. Ve unutmayın, şu an sizi tutan her şey dağılırken sizi yükseltecek olan tam karşınızda duruyor. Hazırsanız ben yorumlamaya başlıyorum. Niyetiniz niyetim olsun diyerek çeviriyorum. Şu an beni izleyen Oğlak Burcu için eğer ruhunuza dokunursam kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hype'leyin lütfen videolarımı. Puanlama sistemidir hype'leme. Sizlerin destekleri sayesinde de videolarım öne çıkacak. Her şey aslında sizlerin destekleri sayesinde gerçekleşiyor. Beğenileri, yorumları çok önemli. Evet, her gün horoskop, astroloji kahvem kanalındasınız sevgili Oğlak Burcu. Karyola çıkmışım. Bir yolculuk mu düşünüyorsun? Ya da hayatında bir dönüşüm mü yaşıyorsun? Yeni bir şeylere başlıyor gibisin. Yeni bir yaşam, yeni bir yol. Tamamen şu anki yaşamının tam zıttı bir yönde ilerleme kararı alabilirsin bu hafta. Böyle bir karar aşamasındasın. Bir başlangıç enerjisi çok yoğun sizde sevgili Oğlak Burcu. Bir şeyler kaybetmişsin. Çok üzülmüşsün. Maddi bir kayıp mı, manevi bir kayıp mı? Buna çok kafayı yormuşsunuz ama eğer para, mal, mülkse hak ettiğinizi düşünüyorsanız, elinizden çıkan neyse bu para, mal, mülkle ilgili bir konuşma kararı alacaksınız. Belki de borç verdiniz, alamadınız ya da bir imza attınız, pişman oldunuz. Ya da aile içerisinde bu mesele olabilir ve konuşmak istediğiniz kişiler var. Bu adımı atamamışsınız. Geçmişte de atılamamış. Haklarınızı arayamamışsınız sevgili Oğlak Burcu. Artık haklarınızı isteme kararı alıyorsunuz. Bunun için harekete geçiyorsunuz.
Bakın zaten güneş var. Korunuyorsun sevgili Oğlak Burcu. Bu hafta bitmez tükenmez bir enerjin var. Ya bir şeyler değişiyor artık yaşamında. Bir şeyler senin enerjini yükseltecek bu hafta. Gelişiyorsun. Çok güzel, seni rahatlatan, çok güzel haberler gündeminde olabilir. Yani ruhsal anlamda, fiziksel anlamda, belki sağlığınla ilgili de olabilir. Sağlık problemi yaşıyorsan bir rahatlama süreci içerisine girebilirsin. Hedefin net. Adımların sağlam ilerliyor. Şu an aklındaki fikir tutabilir sevgili Oğlak Burcu. Neye odaklandıysan o fikir ilerleyecek ve güç kazanacaksın. Çok büyük bir ayak izi var. Yani bu sizin sağlam adımlar atacağınızı ve ilerleyen zamanlarda da gücü elinize geçireceğinizi ve herhangi bir durum, olay ya da kişinin sizin bu hedefinizde önünüze geçemeyeceğini de gösteriyor. Attığın bir mesaj. Yanlışlıkla mı atıyorsun, bilerek mi atıyorsun bu mesajı? Bu attığınız mesajı belki aklınızdaki kişi de olabilir. Bu mesajı attığınız kişiyle aranızda hızlı bir şekilde duygusal bir ilişki başlayabilir. Siz bile şaşıracaksınız aslında karşı tarafın cevap vermesine. Belki de şu an aklınızdaki kişiye mesaj atsam mı atmasam mı düşündüğünüz, sevdiğiniz, hoşlandığınız kişi, o düşünce içerisindeyseniz uzun soluklu bir ilişki başlayabilir bu kişiyle. İyi ki de atmışım diyeceğiniz bir hafta. Böyle yazıyorsun, çiziyorsun, konuşuyorsun, bir şeyler anlatıyorsun. Ayağa kalkmışsın sevgili Oğlak Burcu. Artık bu yazdıkların, çizdiklerin, söylediklerinin değer görmesini istiyor gibisin. Fark edilmek istiyorsun. Belki çalışıyorsun, belki okuyorsun, belki çalışmıyorsun, okumuyorsun, evindesin. Ailenin seni fark etmesini istiyorsun. Eşinin, annenin, babanın ya da çocuklarının, kardeşlerinin. İşte artık görünür oluyorsun. Arka plandan artık çıkıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Ön plandasın.
Kazancın artacak sevgili Oğlak Burcu. Bu kazanç artışı da aslında bu yeteneğin sayesinde. Belki para kazanma yeteneğin var ya da belki de bir yeteneğin var. Bu yeteneğin sonunda kazancın artıyor. Görünür oluyorsun çünkü. Herkese gösteriyorsun yeteneklerini. Fark ediliyorsun. Bakın güvercin de var. Dargınlığınız var mı birileriyle? Unutamamışsınız dargın olduğunuz bu kişiyi. Barış gözüküyor. Uzaksa da kavuşma yakın. Güzel gelişmeler var. Eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz, sevgiliniz, kimle dargınsanız. Elinde telefon var. Ve bu telefonu aramak istediğin kişi ya da kişiler var. Telefonu elinden düşürmüyorsun sevgili Oğlak Burcu. Artık söyleyeyim kurtulayım diyeceksin. Ve söyleyip rahatlayacağın o konuşmayı bu hafta yapıyorsun. Karşı taraf oldukça şaşıracak gibi bu sizin söyleyecekleriniz karşısında. Önemli bilgiler aktarıyorsunuz karşı tarafa. Onun bilmediği, belki kendinizle ilgili ya da onunla ilgili. Oldukça şaşkın bir yüze sahip bu kişi. Ama etkili olacak, merak etmeyin. Belki de bir ayrılık, son konuşması. Belki de artık gerçekleri bilsin istiyorsunuz. Onun kırılıp darılacağı artık önemsemeyeceksin. Çünkü artık fedakarlık yapmak istemiyorsun sevgili Oğlak. Geniş, düz bir alan var. Ovaya benziyor. Alacağın bir haber, her şey kendiliğinden olacak aslında. Sen hiçbir şey yapmanı gerektirmeyecek. İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili ya da okuyorsanız okulunuzla ilgili ya da kazancınızı nasıl sağlıyorsanız, para nereden geliyorsa bir değişiklik olabilir. Bir düzen değişikliği gerçekleşiyor. Düzenin değişiyor sevgili Oğlak Burcu. Daha iyi bir düzene.
giriş yapıyorsun. Rahatlıyorsun. Belki işinden memnun değilsen işini bırakıyorsun, yeni bir işe başlıyorsun. Evinde mutlu değilsen başka bir eve çıkıyorsun. Okulunla ilgili problemi varsa eğitiminle ilgili okulunu değiştirme kararı ya da eğitimine ara verme kararı alıyorsun. Bu senin ihtiyacın olan bir şey gibi ve senin isteğin oluyor. Çok fazla artık dış seslere kendini kapatıyor gibisin. Bakın tesbih şeklinde taneler var. Geleceğinizin aslında yazarı olmak üzeresiniz sevgili Oğlak Burcu bu hafta. Az önce de söyledim. Belki de bir günlük tutuyorsunuz, yazıyorsunuz. Belki de yazarsınız. Yazdıklarınız geleceğinizi oluşturabilir. Aşk hayatınızda güzel gelişmeler var. Eğer şu an geçici olduğunu düşünüyorsanız ya da benimle ilgili partnerim ne düşünüyor diye düşünüyorsanız sizinle ilgili güzel düşünceleri var. Ya nişan ya da böyle bir söz aile arasında olabilir. Mikrofon elinde bir şeyler anlatıyorsun ve anlattıkların çok doğru ve çok kişinin ilgisini çekeceksin. Önemli bilgiler aktarıyorsun insanlara, kalabalığa. Bu aktardıkların insanlarda böyle bir uyanışa neden olabilir. Yani bu bilgilere sen sahipmişsin gibi sevgili Oğlak Burcu. Yani çok insan bilmiyor gibi. O yüzden aslında anlattıklarının ne kadar doğru olduğunu anlayacaklar. Ya da bu zamana kadar söylemediğin, anlatmadığın konular var, doğru bildiğin. İnsanları düzelteceksin, doğruları aktaracaksın ve herkes de sana hak verecek. Doğru olduğunu inanacak. Belki de kendini savunacaksın. Haksızlığa uğradıysan sevgili Oğlak Burcu, doğruluğunu kanıtlayacaksın. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Evet, niyet açılımınızı gerçekleştirelim. Gözlerinizi kapatın, niyetinize odaklanın. Sadece niyetinizi düşünün lütfen. Evet, 3 kartlık bir niyet açılımı gerçekleştiriyorum şu an sizin için değerli dostum. Evet.
Duygularla ilgili gibi niyetin daha çok. Belki uzun zamandır içinde büyüttüğün bir hayal var. Bir ilişki, bir proje, bir iş, bir para konusu da olabilir. Bir değişim istiyorsun artık hayatında. Ve her şeyi de hissediyorsun, biliyor musun sevgili Oğlak Burcu? Ben bunu hissediyorum diyen bir enerjiye de sahipsin. Niyetin çok güzel, saf ve temiz. Lütfen adım at bu niyetin için. Adım atmanı istiyor kartlar. Kalbin çağırıyor seni. Sen de yola çık. Yol açık sevgili Oğlak. Ama burada ben bunu istiyorum demelisiniz. Bir şeyleri netleştirmen gerekiyor. Ben istiyorum. Bu benim isteğim demeniz gerekiyor. Yani cesur olmanız gerekiyor. Hızlı olmanız gerekiyor. Korkusuz olmanız gerekiyor. Düşüncelerinizde net olmanız gerekiyor. Yani bir kararsızlık yaşıyorsanız niyetinizle ilgili bu kararsızlık çözülebilir. Doğruları açıkça söyleyeceksin. Gereksiz hayatında olan kişileri, olayları, geçmişi de artık kesip atıyorsun. Yani cesur bir konuşma yapmanın zamanı gelmiş de geçiyor bile. Belki de ertelediğin bir hamle var. Bu hamleyi başlatma enerjisi çok yüksek. Çünkü sen kalbinle yola çıktın. Şimdi de aklınla ilerleyeceksin. Tabii ki bu yolculuk sırasında bazı gerçeklerle yüzleşmen gerekebilir. Yani beklenti duyduğun kişiler var mı? Ne kadar kişilere verici oldun? Nerede kendini geri tuttuğunu görmen gerekiyor. Hisset, karar ver ve uygula sevgili Oğlak Burcu. Çünkü bu yolculuk çok güçlü bir noktaya getirebilir seni. Güzel bir kapı açılabilir. Yani duyguyla başlayan bir yolculuk, akılla şekillenen bir yolculuk ve para, maddi konular. Yani güzel bir ödül sizi karşılayabilir. Yeni bir iş, yeni bir fırsat, bir yatırım, bir ilişkiyle ilgili sağlam temel gibi uzun süredir beklediğin bir karşılığında gelebilir.
Yani bir şeyleri inşa ediyorsun artık sevgili Oğlak Burcu. Evet, şu an niyetini kalbinle diledin. Cesaretle netleştirdin. Ve şimdi artık filizleniyor bu tohum. Önce hisset, sonra netleş, sonunda da gerçek dünyada al bunu. Niyetin para ve kariyer ise lütfen stratejik hamlelerde bulun. Ve o zaman gerçek fırsatlara ulaşabilirsin. Duygusal bir niyet ise net bir konuşma zamanı gelmiş. O zaman sağlam bir başlangıç olabilir. Yani kalbinizden çıkan dilek gerçeğe dönüşebilir. Diledin, netleştin, şimdi alıyorsun. Hak ettiğin geliyor aslında. Önce hissettin, şimdi yaşıyorsun. Rüyadan gerçeğe. Evet, teşekkür ediyorum sevgili Oğlak Burcu. Dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Haftaya yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, hypelemeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar tamamen ücretsizdir. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz. Enerjinize sahip çıkın dostlarım. Hoşça kalın.